Hiç düşündünüz mü? Eğitmeniniz size antrenman programını nasıl hazırlıyor? Hazırlanan bu programda hangi kriterlere bakıldı? Kısacası kime göre, neye göre? Bugün eğitmeninizi seçerken bilinçli olmayı konuşacağız. İyi bir eğitmen sizi sadece dış görünüşünüzle değerlendirmez, sizi tanımak ister. Geçmiş sakatlığınız var mı? Gün içi hareketlilik seviyeniz nedir? Üzerinizde çok fazla iş stresi var mı? Ve benzeri gibi konularda da sizin aslında öykünüzü almış olmalıdır. Bazen eğitmeninizin sizi sadece tanımış olması da yetmez, takip de etmesi gerekir. Bir gün geldiğinizde en son ne çalışmıştık gibi bir soruyla karşılaşırsanız biraz durup düşünmek gerekebilir. Özellikle sosyal medyada çok güçlü ve estetik fizikler görüyoruz. Ama iyi bir vücut her zaman iyi bir eğitmen olması anlamına maalesef gelmiyor. İyi eğitmen kendini sürekli güncel tutar, yeni bilgiler öğrenir ve eskiyi de bazen sorgular. Eğitmeninize şu soruyu sorabilirsiniz. Son zamanlarda hangi eğitime katıldın? Bu basit bir soru gibi görünse de aranızdaki iletişimi çok daha vizyoner hale getirebilir. Bu arada her hareketinde bir sebebi olmalı. Yani sadece terlemek için mi yapıyoruz? Yoksa bu hareket sizin deep core kaslarınızı aktif mi ediyor? Neden? Eğitmeniniz bunu açıklıyorsa çok kıymetli ve tabii ki güven verici. İyi bir eğitmen sadece antrenman programlamaz, sizi dinler ve ruh halinizi fark eder. O gün antrenmana gittiğinizde moralinizin bozuk olduğunu anlayabiliyor mu? Ya da uyguladığınız bir hareket size iyi gelmediğinde sizi dinliyor mu? İlk videomda söylediğim gibi insan sadece biyolojik bir varlık değildir. Bilinçli danışan olmak, eğitmeninize güvensizlik duymak demek değildir. Tam tersi daha iyiye ilerlemenin yolunu, kapısını açmaktır. Sormaktan, anlamaya çalışmaktan lütfen çekinmeyin. Çünkü bizler sizlerin bu sorularıyla gelişiyoruz. Ve son olarak bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğim. Kendinize çok iyi bakın.